Yani şimdi ben şunu anlayamıyorum. Kaç lira para veriyorsun devlete senin 4 tane çocuğuna bakıyor diye?
Bir şekilde vermiyorum.
Hiçbir şey, niye para vermiyor sayın devlet büyükleri, ben sesleniyorum. 4 tane çocuğunu yuvaya veriyor. 2 tane daha da yapıyor. Ediyor sana 6, daha 33 yaşında. Bunun daha 16 tane daha olur. Yani hiç kusura bakmayın ama ben hani vergisini veren milyonlarca bir Türk vatandaşının sesi olarak konuşuyorum. Ya benim bir tane çocuğum var. Hastaneye gitsem ona kalacağım. Postaneye gitsem ona kalacağım. Çünkü bir tanesine anca bakabiliyorum. Peki ben niye verdiğim vergilerle bu adamın 6 tane çocuğunun şeyine bakıyorum? Annesi ölür. Babası ölür. Bakacak kimsesi olmaz. Hani bir psikiyatrik rahatsızlığı olur. Ne bileyim bir yasaklı madde bağımlılığı olur. Vesaire çocuk yanında kalmaz. Çocuğu alır, devlet korur. En çok istediğimiz şey desteklediğimiz ve. Bu şimdi 33 yaşında o kadından o kadına, o kadından o kadına giden adamın çocuklarına biz niye bakıyoruz? Hayır, madem bakıyoruz, bakalım. Çocuklara hiçbir diyeceğim yok. Çocuklar başımın tacı. Bu adamı da alın o zaman. Kardeşim bir madende çalıştırın. Bu da girsin o kadından o kadına gezip önünde oynayarak TikTok çekene kadar. Gitsin madende kömür çıkarsın, metro kazsın, kanalizasyon çukuru kazsın. Ondan 4 yapmış, 2 yapmış. Daha 16 tane daha yapar. Daha 33 yaşında taşı sıksa suyunu çıkarır bu, baksana. Ha, bu niye sokaklarda geziyor 4 çocuğuna devlet bakarken? Ben anlayamıyorum ya. Bunları çalıştıracağız kardeşim. Bunlar da böyle onu bunu hamile bırakmayacak. Daha şimdi ben seni 4 sene sonra göreyim, daha senin başka kadınlardan da başka çocukların olur. Sen bu zihniyette olduktan sonra ha seni alıp ilk çocuğunu verdikten sonra alıp bir maden ocağında çalıştırsalar da bak bakalım bunlardan bunlara böyle gezmeye senin fırsatın olur muydu? Ne güzel, ne hala memleket ya. Ha böyle bir, hayır ben bu düzeni kabul edemiyorum yani. Bu ne böyle spermlerini saça saça dolaşıyor. Oradan çocuk, oradan çocuk. Devlet de gelsin çocuklarını alsın. Siz de ikiniz akılsız iki kadın. Yok bez almaya gitti diye beni aldattı. Mama almaya gitti diye beni aldattı. Bunu kapışıyorsunuz.
Ben onu kapışmıyorum. Ben kendimi...
Bunun üstüne.
Almayacaksın kızım evine.
Yok bak işte onu söyledim.
Hadi aldın.
Ha buyurun evimi terk ettim yine ben. Ben dedim ki gelme.
Sabriye.
Aldın.
Babaannesine
TikTok
Sabriye.
gidiyor.
yaptın.
Şu video ne?
Video yaptım.
TikTok yaptın. Aldın.
Niye?
Ben onu açıklayayım. Ben tek bir atağım burada.
He.
Video.